Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok pratik, çok güzel ve çok çabuk ilerleyen bir çalışmayla geldim. O kadar güzel oldular ki evinizde dekorasyon alanında kullanabileceğiniz harika dekoratif toplar yaptım size. İsterseniz hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi önümde bir strafor top ve eva var. Şeritler halinde kesilmiş evalar bunlar. Strafor topun biraz parçalanmış görüyorsunuz. Evet, bunu oğlum yaptı. Hem dönüşüme kazandırmak istedim. Eğer elinizde böyle bir şey varsa nasıl yama yapacağınızı da göstermiş olurum diye düşündüm. O yüzden yeni strafor top almadım. Buradaki parçalanmış kısımları folyo ile doldurdum ve yapıştırdım. Tekrar top haline getirdim. Nasılsa üzeri zaten evalarla kaplanacak. Yaklaşık yarım santim veya bir santim kalınlığında uzunca şeritler kesiyorum evadan. Ve bu şeritleri de strafor topa gelişi güzel sararak yapıştırıyorum. Şöyle bir püf nokta söyleyeyim size. Bunları sararken bütün bir evayı silikonlamanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece üç noktasını silikonlayın, sarın. En sonunda bittiği kısmı da silikonlasanız yeterli olacaktır bu bize. Burada kullandığım eva rengi kahverengi. Neden kahverengiyi kullandım onu da söyleyeyim. Bu önemli bir bilgi. Tabii ki istediğiniz rengi kullanabilirsiniz ama daha sonra bu kahverengi kahverengi olarak kalmayacağı için üzerine tekrar boya yapacağım için ve bu boyanın da rengi metalik bakır rengi olacağı için en uygun rengi seçtim Eva'da. Yani kahverengi tonun üzerinde bakır rengi kendini daha bir belli eder diye düşündüm. Velev ki öyle de oldu zaten. Siz de kullanacağınız renge yakın eva rengini seçerseniz çalışmalarınız daha da bir kendini gösterir ve parlak görünür.
Şimdi bütün bir topu bitirdim. Bir de bunun yanına küçük olarak bir dekoratif top daha yapmak istedim. Bunun için de küçük strafor top aldım. Bunu da bir güzel kapladım. Büyüklüğünü küçüklüğünü istediğiniz gibi siz ayarlayabilirsiniz. Küçüktü, bitmişti ama ben bunu biraz daha büyütmek istedim. Haliyle üzerine tekrar eva sardım. Ve bu şekilde sarma işlemini de bitirdik arkadaşlar. Şimdi boyama işlemine sıra geldi. Boyama işleminde de kullandığım boya bakır rengi metalik boya. Bu guaj boya türüdür. Bu benim elimde seneler öncesinden kalan bir boyaydı. Ben de bunu bu şekilde değerlendirmek istedim. Açıkçası siz akrilik boyayı tercih edebilirsiniz. Guaj boyaların tutunma süresi biraz oldukça zor oluyor. Her yüzeye de zaten tutunmuyorlar. Ben burada kuruttum falan vesaire çok çıktı da hatta. Ama e, kuruttuktan sonra da çıkmıyorlar, onu da söyleyeyim. Bütün guaj boyayı topların aralarına gelecek şekilde her tarafına sürdüm. Hatta bunu iki kat yaptım bu işlemi. Kuruttuktan sonra vernikleme aşamasına geldik. Bakın burada verniği kullandım çünkü guaj boya azıcık ıslansa e, çıkabilir diye düşündüm. Çünkü ıslak elimle şöyle değdiğim zaman elime boya geldiğini fark ettim. O yüzden vernik kullandım arkadaşlar. Vernik kullandığım için de haliyle boyayı sabitledi. Çıkmasına izin vermedi. Ama siz bunu akrilik boyayla yaparsanız hiçbir şekilde vernik kullanmanıza bile gerek yok. Ha, verniğin şöyle bir avantajı da oldu. Onu da söylemek isterim. Vernik daha parlak görünmesini de sağladı. Bu sayede yaptığımız denemeler sonucunda bu işlemin de olabileceğini görmüş olduk. İşte bu kadar arkadaşlar. Umarım bu güzel videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.